Zuhal Tan, gerçek adıyla Zuhal Kılık, özellikle Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit ve Ediz Hun'la birlikte oynadığı, 1963 yılı yapımı Genç Kızlar filmiyle tanınıyordu. 1966 yılında, 22 yaşında geçirdiği trafik kazası sonucu yaşamını kaybetti. Bu videoda Zuhal Tan'ın hızlı yaşamını ve gencecik yaşta ölümünü anlatacağım. 30'dan fazla filmde oynayan Zuhal Tan, ilk filmi Kavgasız Yaşayalım'dan, son filmi Karanlıkta Vuruşanlara varıncaya kadar, Yeşilçam'ın hızlı yaşayan kadınları arasında sayılıyordu. Önceleri soyunmakla işe başlayan Zuhal, sonraları yerli filmcilerin para yerine bono vermelerinden bıkmış, şarkıcılığa başlamıştı. Açık mavi, koyu yeşil arası bir renkte, 1955 model Ford marka bir arabası vardı. Zuhal Tan'a, bu arabayı kaça aldın, diye sormuştum. 23.000 liraya demişti. Pek yeni değil, ama her işimi görüyor. Sağlam, tank gibi ağır. Ki kapılı olduğu için ucuza aldım, diye de eklemişti. Zuhal Tan hızlı yaşamak için araba almıştı. Çocukluk rüyalarında bile göremediği her şeye, 22 yaşına gelince sahip olmuştu. Telefona, arabaya ve bir apartman dairesine. Çanakkale'de, ilkokulun son sınıfında, aklı her şeye eren cin gibi bir kız olduğu yıllarda, zengin evlerinde gördüğü her şeyi almıştı. Viskisini ve sigarasını içerken, bir yandan da anlatıyordu. Benim için hızlı yaşıyor, diyorlar. Niçin hızlı yaşamayayım? Hayat kısa. İnsan dünyaya bir defa geliyor. Zuhal Tan, liseden sonra iş aramaya başlıyor. Çeşitli ticarethaneler, eczaneler, pastanelerde çalışıyor. Geçim için her yere girip çıkıyor. Sonunda, filmcilikte iyi para var diyorlar. Yeşilçam'a geliyor. Bir film yazıhanesinde, prodüktör, soyun, diyor. Vücudun güzelse iş de var, para da. Soyunuyor, kabul ediyorlar. Soyunuyor, rol alıyor. Soyunuyor, para veriyorlar. Artık Zuhal Tan, film piyasasında soyunan kadındır. Hem de çok kolay soyunan kadın. Soyundukça bankadaki hesabı yükseliyor, soyundukça elbiselerinin sayısı artıyor. Hani, Çanakkale'de bir tek basma entarisi vardı ya, şimdi, o geçmiş günlere inat, o yoklukla geçen çocukluğuna inat, soyunuyor. Geceleri rüyalarında bağırıyor. Soyunuyorum işte. Sizler öyle istemediniz mi? Her tarafımı görmek istemediniz mi? Görün, bakın. Film çevirin, fotoğraf çekin.
Röportajdan sonra, apartman kapısının önünde duran arabaya bindik. Yağmur yağıyordu. Dik yokuşlardan inmeye başladık. Sivri burunlu, sivri ökçeli papucuyla fren pedalına basıyor. Aman dikkat, buralarda kayarız, aşağısı uçurum, diyorum. Kahkaha atıyor, korkma diyor. Lastikler yeni, patinaj yapmaz. Ya rot çıkarsa? Aman, düşündüğün şeye bak. Ben daha çok gencim. 22 yaşını yeni bitirdim, ölmem. İşte bu konuşmamızdan tam bir hafta sonra, 25 Haziran 1966 Cumartesi günü, saat 18'de, Zuhal Tan, bu arabayla kaza yaptı. 18 Şubat 1944 tarihinde doğan, 22 yaşındaki genç oyuncu, Adapazarı yakınlarındaki Tavuklar Köprüsü'nden Sakarya Nehri'ne uçtu. Ters dönen mavi yeşil arabadan çıkamayarak boğuldu. Araçta yanında bulunan, Gültekin Film firmasının prodüksiyon amiri Kayhan Berker de yaşamını kaybetti. 28 Haziran Salı günü öğleden sonra, Adapazarı'nda aynı mezarlığa gömüldüler. Enis Rıza Olcayto imzalı bu yazı, Ses Dergisi'nin 2 Temmuz 1966 tarihli sayısından alınmıştır.